Nuriş Teknoloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bahar Kapucuoğlu ben. Nuriş Teknoloji İş Geliştirme Yöneticisiyim. Sizlere bu 70 yıla yakın geçmişe sahip firmamızdan biraz bahsetmek istiyorum. Nuriş Teknoloji, 1953'te kurulan Türkiye'nin ilk kaynak makinesi üreticisidir ve halihazırda kaynak makinesi sektörünün lider firmasıdır. Yeni nesil kaynak makineleri, plazma kesme makineleri ve bunların otomasyonu konusunda 70 yıla yakın sektör tecrübesiyle Nuriş, ayrıca kendi know-how'ı, yüksek kalite standartları ve geniş satış sonrası hizmetleriyle itibar gören bir firmadır. Türkiye'nin ve dünyanın hemen her yerinde, Rusya'nın en soğuğundan Körfez ülkeleri ve Afrika'nın sıcağına kadar en ağır şartlarda 24 saat hiç durmadan çalışan Türk malı kaynak makineleri üreten Nuriş, çöl ortamı ve çimento sanayi gibi toz yoğunluğu bulunan bölgelerde, gemi imalatı ve tersaneler gibi nem ve deniz tuzunun yoğun olduğu yerlerde dahi sıfıra yakın bakım maliyeti ve downtime süresiyle sanayicinin göz bebeği konumundadır. En iyi hizmetin olduğuna inanıyoruz. Bu yüzden sadece en iyi değil, efsanevi olmaya çalışıyoruz. Size hızlı tedarik, yüksek kalite ve uygun fiyatlar sözü veriyoruz. Bizi buldunuz. İletişimde kalalım ve işbirliğimizi geliştirmeye hemen başlayalım.